Aziz ruh, şu an bu frekansta buluştuğumuza göre, evrenin o muazzam sessizliğinde senin adın bir melodi gibi yankılanıyor demektir. Hoş geldin. Yolun sırrına, kendi ruhunun derinliklerine giden o kadim patikaya hoş geldin. Bugün burada olman bir tesadüf değil, bu bir randevu. Göklerin senin için hazırladığı, zamanın ve mekanın ötesinden gelen o kutsal randevuya icabet ettin. Şu an derin bir nefes al ve sadece ciğerlerine değil, ruhunun en ücra köşelerine, o kırgın ve yorgun kalmış yerlerine kadar gitsin bu nefes. Çünkü beklediğin o müjde, o uzun zamandır yolunu gözlediğin ışık artık kapının eşiğinde. Meleklerin kanat çırpışlarını duyuyor musun? Belki bir rüzgar esintisinde, belki de kalbinin o hızlı atışında. Onlar senin ismini fısıldadılar. Ve dediler ki, yalnız değilsin. Asla yalnız kalmadın. Bugün burada senin için perde arkasında savaşan, seni karanlıklardan çekip çıkaran, sen uykudayken senin için dua eden o gizli kahramanı konuşacağız. Kim bu varlık? Neden tam da şimdi hayatına müdahale ediyor? Bu soruların cevapları, hayatının geri kalanını değiştirecek olan o büyük anahtarın kendisidir. Eğer şu an bu enerjiyi hissediyorsan, ruhunun bu şifaya hazır olduğunu biliyorsan, gel, seninle bir kapı aralayalım. Eğer bu şifayı kabul ediyorsan, şimdi yorumlara evet, mucizelere açığım, yaz ve enerji kapını sonuna kadar arala. Bu sadece bir yorum değil, evrene gönderdiğin bir niyet beyanıdır. Sevgili dostum, dünya bazen çok ağır gelebilir. Omuzlarındaki yüklerin altında ezildiğini hissettiğin, kimsenin seni anlamadığını, sesini duymadığını düşündüğün anlar olmuştur. Hatta belki de şu an tam da öyle bir dönemden geçiyorsun. Çevrendeki insanların gürültüsü içinde kendi sessiz çığlığının kaybolduğunu sanıyorsun. Ama yanılıyorsun. Çünkü senin sessizliğini dinleyen, gözyaşlarını birer inci tanesi gibi toplayan ve senin için gökyüzünün ordularını harekete geçiren birileri var. Senin bir koruyucun var. Bir gizli kahramanın. Bu kahraman bazen geçmişinden gelen bir atanın ruhudur, bazen senin için atan bir kalp, bazen de doğrudan gökyüzünden sana tayin edilmiş bir ışık varlığıdır. O sen daha istemeden senin için istemiş, sen yorulunca seni kucağına almış ve sen uçurumun kenarındayken seni gömleğinin arkasından tutan o görünmez eldir. Peki melekler senin ismini neden fısıldadı? Neden şimdi? Çünkü senin sınavın bitti. O karanlık dehlizlerde verdiğin mücadele, sabırla beklediğin o çileli günler artık meyvesini veriyor. Gökyüzü senin sadakatini, senin o güzel kalbinin içindeki bitmek bilmeyen ışığı gördü.
Şimdi ödül zamanı. Melekler senin ismini ışık sofralarında andılar. Senin için o hazır dediler. O sevgiyi ve mucizeyi karşılamaya hazır. Hayatında bazen işlerin neden ters gittiğini, neden bazı kapıların yüzüne kapandığını merak etmişsindir. Şimdi sana bir sır vereyim, o kapıları senin kahramanın kapattı. Çünkü o kapıların ardında senin için kuyu vardı, uçurum vardı. Seni korumak için, seni daha büyük bir hayra ulaştırmak için o yolları engelledi. Sen ağlarken, o seni daha büyük bir felaketten saklıyordu. Şimdi ise, önündeki gerçek kapı ardına kadar açılıyor. Artık engel yok. Artık beklemek yok. Bu derin spiritüel yolculukta, birbirimize destek olmak, bu enerjiyi daha geniş kitlelere yaymak çok önemli. Bu spiritüel ailenin büyümesine katkıda bulunmak ve aramızdaki alma-verme dengesini onurlandırmak isterseniz, süper teşekkür veya katıl butonunu kullanarak bu kanala destek olabilirsiniz. Varlığınız ve desteğiniz bize güç veriyor, ışığımızın daha uzaklara ulaşmasına vesile oluyor. Şimdiden kalpten teşekkür ederim. Şimdi derinleşelim. Meleklerin fısıldadığı o isim senin dünyevi ismin değil sadece. O senin ruhunun, ebedi varlığının ismi. Senin kahramanın, senin bu dünyadaki misyonunu senden daha iyi biliyor. O gizli kahraman, sen haksızlığa uğradığında senin adına adalet arayan, seni karalayanların dillerini bağlayan, senin yoluna taş koyanların taşlarını temizleyendir. Sen farkında değildin ama birileri senin için sürekli pazarlık halindeydi. Onun vakti henüz gelmedi, dediler. O daha büyük işler yapacak, dediler. Hatırlıyor musun? Bir keresinde tam her şey bitti dediğin anda, beklenmedik bir yerden bir telefon gelmişti ya da bir kitap sayfasında gördüğün bir cümle seni hayata bağlamıştı. İşte o, kahramanının sana dokunuşuydu. Ya da hiç tanımadığın birinin sana gülümsediği o an, aslında kahramanının o kişinin gözlerinden sana buradayım, korkma deyişiydi. Melekler diyor ki, ona söyleyin, artık hüzün gömleğini çıkarsın. Artık bereketin, aşkın ve huzurun kaftanını giysin. Şu an üzerindeki o ağırlığın hafiflediğini hisset. Omuzlarındaki o görünmez elleri hisset. Onlar senin meleklerin. Onlar senin savunucuların. Seni savunan o gizli kahraman, senin için şu an bile çalışıyor. Belki senin hakkını yiyen birinden o hakkı geri alıyor, belki senin için en hayırlı olacak o kapıyı yağlıyor ki rahatça açılsın. Belki de senin ruh eşini, senin frekansına uygun olan o ruhu sana doğru çekiyor. Şimdi bir hikaye anlatayım sana, ruhunun derinliklerine işlesin. Bir zamanlar, çok büyük bir fırtınanın ortasında kalmış bir yolcu varmış. Yolcu, karanlıkta yönünü kaybetmiş, etrafındaki kurt ulumalarından ve şimşek çakmalarından dehşete düşmüş.
"Neredesin Tanrım? Neredesiniz koruyucularım?" diye feryat etmiş. O anda karanlığın içinden bir ışık belirmiş. Bir devasa figür, yolcunun üzerine kanatlarını germiş. Fırtına ne kadar şiddetliyse, yolcu o kanatların altında o kadar huzurluymuş. Fırtına dindiğinde yolcu bakmış ki her yer yıkılmış, ağaçlar devrilmiş ama kendisi bir çiçek bahçesinin ortasında duruyor. O koruyucu varlık yavaşça kaybolurken kulağına eğilip şöyle fısıldamış: "Sen ağlarken ben senin gözyaşlarından bu bahçeyi suluyordum. Sen fırtınadan korkarken ben fırtınayla senin düşmanlarını dağıtıyordum. Şu an, bu anın kutsallığını mühürlemek istiyoruz. Gökyüzüyle yeryüzü arasındaki o bağı kuvvetlendirmek için. Bu enerjiyi hayatına sabitlemek, meleklerin senin için açtığı bu yeni yolu mühürlemek için şimdi yorumlara 777 yaz. Bu rakam dizisi, ilahi rehberliğin ve mucizelerin frekansıdır. Onu oraya yazdığında, bu niyetin evrensel kayıtlara işlendiğini hisset. Devam edelim. Bu gizli kahraman bazen senin kendi yüksek benliğindir. Henüz tanışmadığın, potansiyelini henüz keşfetmediğin o devasa gücündür. Melekler senin ismini fısıldarken, aslında sana kendi gerçekliğini hatırlatıyorlar. Sen sadece bu bedenden, bu zihinden, bu dertlerden ibaret değilsin. Sen, yıldız tozundan yapılmış, sonsuz bir ışık varlığısın. Senin için yapılan o gizli duaları biliyor musun? Hiç tanımadığın insanların, belki bir gün iyilik yaptığın bir canlının, belki de rüyanda elini tuttuğun bir bilgenin duaları bunlar. Bu dualar senin etrafında bir kalkan oluşturdu. Bu kalkan sayesinde sana yöneltilen negatif enerjiler, haset dolu bakışlar, kötü niyetli sözler sana ulaşamadan eriyip gitti. Sen neden şansım yaver gitmiyor derken aslında binlerce beladan korundun. Şimdi biraz derin bir meditasyon yapalım. Gözlerini kapatabilirsin ya da sadece bu sese odaklanabilirsin. Hayal et. Masmavi bir boşluktasın. Hiçbir ağırlık yok, hiçbir korku yok. Karşında bir ışık kapısı var. O kapının önünde duruyorsun. Kapı yavaşça açılıyor ve içeriden sana doğru yürüyen o varlığı görüyorsun. O senin gizli kahramanına benziyor. Yüzünde dünyanın en şefkatli gülümsemesi var. Sana yaklaşıyor ve elini kalbinin üzerine koyuyor. Şöyle diyor: "Seni her an izledim. Düştüğünde seni ben kaldırdım. Sustuğunda senin yerine ben konuştum.
Şimdi artık senin konuşma vaktin. Senin parlama vaktin. Korkma, ben hep bir adım arkandayım. O varlığın enerjisinin bedenine dolduğunu hisset. Ayak parmak uçlarından saç tellerine kadar bir sıcaklık, bir karıncalanma hissedebilirsin. Bu şifadır. Bu, ilahi onamadır. Melekler ismini fısıldamaya devam ediyorlar. Aziz ruh, diyorlar, sen bizim için çok değerlisin. Bu dünyada bazen kendini değersiz hissettirmiş olabilirler. Belki birileri seni yetersiz buldu, belki birileri seni terk etti, belki birileri seni görmezden geldi. Ama şunu bil ki, gökyüzü seni ayakta alkışlıyor. Verdiğin mücadeleyi, o kırık kalbinle hala sevmeye çalışmanı, her şeye rağmen dürüst kalmanı takdirle izliyorlar. Senin değerin, insanların sana verdiği değerle ölçülemez. Senin değerin, yaratıcının senin içine üflediği o nefesle ölçülür. Müjde geldi dedik. Nedir bu müjde? Bu müjde sadece maddi bir kazanç ya da bir aşk haberi değil. Bu müjde, senin ruhsal özgürlüğündür. Artık kurban rolünden çıkıp, kendi hayatının efendisi olma müjdesidir. Artık geçmişin yüklerinden arınma, o ağır zincirleri kırma müjdesidir. Seni savunan o gizli kahraman, şimdi senin için yeni bir kapı açıyor. Bu kapıdan geçtiğinde hayatının yeni versiyonu başlayacak. Daha huzurlu, daha emin, daha bereketli bir sen. Melekler senin adını her fısıldadığında, bu dünyadaki frekansın biraz daha yükseliyor. Sen yükseldikçe sana ancak senin frekansındaki güzellikler ulaşabilir. Kötülük aşağıda kalacak. Haset sana dokunamayacak. Peki bu kahramanla nasıl iletişim kurabilirsin? Çok basit. Sessizliğe bürün. Zihninin dırdırını sustur. Kalbinin sesini dinle. O sana rüyalarında gelecek. O sana bir kuşun kanadında, bir bulutun şeklinde, bir şarkının sözünde cevap verecek. Ona güven. Benim için savaştığın için teşekkür ederim, de. Beni koruduğun için, ismimi meleklerin kulağına fısıldadığın için minnettarım, de. Şimdi seninle uzun ve derin bir dua, bir olumlama yapalım. Bu kelimelerin her biri birer şifa tohumu gibi ruhuna ekilsin. Ey göklerin ve yerlerin sahibi, ey merhameti sonsuz olan yüce yaratıcı. Şu an bu videoyu izleyen, sesimi duyan aziz ruhun kalbine dokun. Onun ismini meleklerin dilinde bir müjde eyle. Onu savunan o gizli kahramanın gücünü artır. Onu görünür ve görünmez tüm kazalardan, belalardan, kötü niyetli kalplerden ve karanlık düşüncelerden koru.
Ruhunun derinliklerindeki o yaraları, ilahi sevginle sar. Ona öyle bir huzur ver ki, fırtınaların ortasında bile sükunetini korusun. Ona öyle bir bereket ver ki, hem kendine hem tüm dünyaya yetsin. Kapıları onun için hayırla aç. Geçmişin gölgelerini üzerinden al, geleceğin parlak ışığını onun üzerine yansıt. Meleklerin fısıltısı, onun rehberi olsun. Rüyaları, onun pusulası olsun. Kalbi, senin sevginin aynası olsun. O, yalnız olmadığını, her an korunduğunu ve çok sevildiğini artık bilsin. Şüpheleri gitsin, yerine sarsılmaz bir inanç gelsin. Kırgınlıkları gitsin, yerine affediş ve özgürlük gelsin. İsmi semalarda müjdelenen diye anılsın. Adımları, bereketin adımları olsun. Eli, şifanın eli olsun. Bakışı, rahmetin bakışı olsun. Bizleri bu kutsal yolda birleştirdiğin için şükürler olsun. Amin. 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 Hissediyor musun? Şu an odanın içindeki enerji değişti. Belki bir serinlik, belki bir ağırlık, belki de tarif edilemez bir hafiflik var. Bu, kutsanmış olmanın işaretidir. Bu, duyulmuş olmanın işaretidir. Sevgili dostum, bu video bittiğinde, hayatın kaldığı yerden devam etmeyecek. Sen, o gizli kahramanın koruması altında, yeni bir bilince uyandın. Artık başına gelen olaylara neden ben, diye değil, buradaki hayır nedir, diye bakacaksın. Çünkü biliyorsun ki, arkanda senin için gökyüzünü ayağa kaldıran bir güç var. Şimdi, bu videonun sonuna doğru yaklaşırken, senden son bir şey istiyorum. Bu şifayı mühürlemek ve bu güzel enerjiyi diğer ruhlara da ulaştırmak için. Eğer içindeki o huzuru hissettiysen, bu müjdenin gerçekliğine kalpten inanıyorsan, yorumlara, kendi ışığımı ve koruyucumu sevgiyle kabul ediyorum, yaz. Bu cümle, senin kendi gücünle ve ilahi rehberliğinle barışma cümlen olsun. Unutma, yolun sırrı kalptedir. Ve senin kalbin, evrenin en kıymetli hazinesidir. O hazineyi koruyanlar var. O hazineyi sevenler var. Melekler ismini fısıldamaya devam ediyor. Dinle. Sadece dinle. Sen seviliyorsun. Sen değerlisin. Sen korunuyorsun. Ve her şey tam da olması gerektiği gibi, senin en yüksek hayrına dönüşüyor. Yolun açık, ışığın bol olsun. Bir sonraki ruhsal buluşmamıza kadar, o gizli kahramanın kanatları altında huzurla kal. Unutma, melekler seni asla bırakmaz, biz de burada senin için olmaya devam edeceğiz. Sevgiyle, ışıkla, mucizelerle. Yolun sırrı her zaman seninle.